Hocam evrimle alakalı yani hani evrim
Evrim biraz uzun sürer. Ne kadar vaktim var?
yani bir
Evet, peki söyle. Hı.
yani işte bunun çürütmesi nasıl olur? Hani genelde Müslümanlar veyahut da buna cevap verenler hep biyoloji üzerinden gidiyor ama ekser insan avam. Yani hani maymundan geldik sadece o değil. Başka tabii evrim şeyleri var da genel bilinen o.
He.
Bir de külliyatta bir ifade var ya hocam, üstadın bu noktada cevap verdiği yer. Araz cevher olamaz diye.
Muhakematta. Evet.
Hı hı. Yani bu hem bu cümlenin izahı hem de bu evrime nasıl bir cevap verilebilir?
Şimdi evrim denirken bu kainatta bir tekamül kanunu var. Rububiyetin gereğidir. Bu rububiyet zaten her şeyi yavaş yavaş kemale ulaştırmaktır. Bir Adem Aleyhisselam'la Havva anamız vardı. Bak şimdi yeryüzü doldu değil mi? Nice insanlar geldi gitti. Her baharda, kışta bu deveran ile alemin bir tekamülü var. Ama evrim dediği şey, bunların evrim diye söyledikleri şey, yaratılışı inkar ederek bir nev hayvanın diğer bir nev hayvana dönüştüğüdür. Ve bu yaratılışı inkardır. Anladın? Yaratılışı inkardan geliyor. Şimdi bir kere evrimden yaratılışı inkara normalde gidilemez. Çünkü farz-ı muhal diyorum. Evrim olsa bile onu yapan yine Rabbi Zülcelal olmayacak mıdır yani? Buradan Allah'ın inkarına gidilemez. Ama bunlar bunu inkar niyetiyle, yaratılışı inkar dediğim mi? Bu mahlukat nasıl oldu? Kendince bir teori geliştiriyor. Tamam mı? Bu Allah dememekten doğan bir zaruretle yapılan bir şeydir. Allah demeyince ne diyeceksin? Başka ne diyeceksin? Yani hem adam Allah demiyor, sen bekliyorsun ki ondan başka bir şey söylesin. Başka ne diyebilir ki? Yani bunlar nereden geldi? Uzaydan mı geldiler? Mecbur böyle diyecektir. Mecburiyetten çıkan bir şey. Ama yanlışlığı nedendir? Yani insan da dahil ki insan hakkında nas var yani, değil mi? Allahu Teala Adem'le Havva'dan yarattı. Adem'i de topraktan yarattı. Böyle bir açık nas ve hadisler bunu tafsillendiriyorlar. Bu var iken böyle bir şeyin inkarı küfür olur. Çünkü dinin muhkematından zaruret derecesinde sabit olan bir şeydir bu. Sonra buradan anlıyoruz ki şimdi Allahu Teala bir cüz'i anlatırken külli kanunları anlatır. İnsanın yaratılışını anlattığından anlıyoruz ki sair nevler de öyle yaratılmış. Her birinin bir Adem babası var. Tamam mı? Her bir nev hayvanın. Ancak şimdi burada <clears throat> şeyde Bir noktayı önce söyleyeyim, bura ayrılsın. Bu söylediğimiz nevlerin şeyidir, Adem babalardır. Her nev'in bir Adem'i vardır. Oradan geliyor. Sınıflar değil. Bak bir mesele anlatayım, onun üzerine şey yapsın. Şimdi bir tanesi geldi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, dedi ki hanımım dedi şey yaptı, zina etmiş dedi. Dedi neden öyle diyorsun? Dedi yani ima et, yani hanımının zinasını ima yoluyla söyledi. Dedi şey, benim hanımım siyah bir çocuk doğurdu dedi. Allah Resulü dedi ki senin develerin var mı? Dedi var. İşte ne renk dedi? İşte dedi şu renk. Peki dedi onların içinde bazen dedi böyle şey siyah mı dedi, kırmızı mı dedi. Tam şu anda metni hatırlamıyorum. Böyle bir deve doğmuyor mu dedi. Bir deven böyle bir deve doğurmuyor mu? Dedi olur dedi. Niye dedi böyle oluyor? Yani sarı deve bir bakıyor kırmızı çıkarttı mesela. Kırmızı deve doğurdu. Dedi ırk çekiyor, damar çekiyor yani. Yani onun neslinden şey, o devenin demek ki ecdadından birinde öyle bir deve var. O bir damar çekiyor. Dedi bu da aynı öyledir. Öyle bir şey düşünme dedi bundan. Tamam mı? Yani hanımının doğurmasından aklı da rahatlansın diye böyle bir şey gösterdi. Sonra yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Dediler ki bu insanlar kimisi siyahtır, zencidir, kimisi sarı da, kimisi beyaz. Bu nasıl oluyor yani? Halbuki hepsi Adem'le Havva'dandır. Dedi ki Allahu Teala Adem'i halk ederken meleklere emretti, yerin her tür renk toprağından aldılar dedi. O melekler ondan yarattı. Sonra tenasülle onun içindeki o hakikatler çıkıyor ortaya. İşte kiminin o toprağından, çünkü hepsi Adem'de kanun olarak var. Şimdi demek ki nev'in içindeki sınıflar bak şu tekamül kanunu içinde oluyor. Hepimiz Adem'le Havva'danız ama gözlerimiz çekik olanlar var, değil mi? Sarışın olanlar var, zenci olanlar var, kızıl olanlar var. Bunlar hepsi oradan geliyor. Şimdi şunlar sınıftır. Arazi vasıfların değişmesi.
Şimdi bu evrimcilerin işte karıştırdığı nokta ve dalalete düştüğü nokta budur. Üstad da buradan gidiyor. Araz cevher olamaz diyor. Arazlar değişir. Tamam mı? Cevher ise bu ayrıdır. Sen cevheri, arazı cevher yapamazsın. Mesela şimdi diyorlar ki bak mesela bir hayvan, bir inek bizim bu bölgede yetişiyor farklı, filan yerde bölgede yetişiyor farklıdır değil mi? Ona göre şekilleniyor. Ama burada değişen arazi özelliklerdir. Araz nedir? Yani bizatihi kaim olmayan, cevher üzerinde kaim olan vasıflardır. Arazidir, arız olur ona. Gelir gider ama o şeyin mahiyetini teşkil etmez. Mesela masa, işte rengi. Şunun rengini siyaha boyasan yine masa mıdır?
Evet.
Masadır. Şekli, tamam mı? Sureti, arazdır. Şimdi şu arazlar, ama araz cevher değildir. Şeklini değiştirdin diye o şey değişmez. Rengini değiştirdin diye o şey değişmez. Tamam mı? Onlar bir hakikati hariciye ve böyle sabit bir hakikat değildir. Tamam. Cevher üzerinde kaimdir. Nev dediğimiz şey ise hakikattir. Nev özelliği hakikattir. Sınıflar arazların değişmesidir. Tamam. Şimdi mesela koyunun bir hakikati var. Buna ister ruh de, ister ruhu kabul etmesen de hakikat de, bir sabit hakikati var. Ceset hatta zaman içinde beden değiştiğinde hakikat değişiyor mu? Değişmiyor. Bak sabit bir hakikat var. Buna hakikati nevde, hakikati neviyede, ruh de ne dersen de ama bir sabit hakikat var. İşte bu cevherdir. Şimdi sen nasıl ki boyun posun değiştiğinde küçüktün, büyük oldun filan, genç oldun, ihtiyar oldun, bununla hakikatin değişmiyorsa bir hayvanın sureti de arazdır. Suretin değişmesiyle hakikat değişir mi? Araz cevher değildir ki arazın değişmesiyle cevheri bir hakikat değişmiş olsun. Sen arazı cevher sayamazsın. Suret değişti. Mesela koyun dedik. Koyun arslana dönsün, arslan şekline getirsen ne olur?
Yine
Arslan mı olur? Arslan şeklinde koyun olur. Arslanı koyunun şekline getirsen koyun şeklinde arslan olur. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla o suretin değişmesiyle hakikat değişmiyor. Arazların değişmesine bakarak bununla hakikati değişti diyemezsin. Efendim şu hayvan geldi filan hayvana döndü. Ya bunların mahiyeti birbirinden farklı. Mesele sadece suretle ilgili değil ki onun kuyruğunu buradan kesesin, bunun kulağını uzatasın, bunun boynunu uzatasın. Yani eşeğin alıp boynunu uzattığında zürafa oluyor mu? Tipini benzetirsin ama O zürafa mı, o hakikat ruhiyesi değişmez. Anlatabildim mi? Şimdi araz cevher olmaz dediği budur. <clears throat> Ve sınıfların şeyi ayrıdır diyor oradaki cümlede. O cümleyi de bir getirsenize. Yani o sınıfların şeyi farklı. Sınıflar oluşur. Nev dediğimiz ama o tespiti ayrıdır. Bizim işimiz değil. Yani bir hayvan nevi, o nevin bir tane Ademi Havvası vardır. Oradan sınıflarını çoğaltarak Allah-u Teala tenasülle sınıflarını çoğaltır. Onun çok ayrı ayrı türleri kendi içinde olabilir. Tamam, insandan bu şeylerin çıkması gibi. Ama nev olarak bir Ademi Havvası var. Diğer bir şey, bakın buna Üstad Hazretleri şuradan delil getiriyor. Bunlar en rahat deliller. Bak şu söylediğim akli delillerdir. Şimdi burada böyle çok fenni kuralların içinden buna gitmeye çalışıyorlar, olmaz. Yani bu yolla muvaffak olunmaz. Yani fennin kurallarıyla bunu izah edemezsin. Esası budur. Şimdi bak, dedik ya sınıflar çıkıyor. Sınıfların çıkma yolu nedir? Şu fıtratta bir şeyin, bir zihayatın genlerini bir sonraki nesle aktarmak ve şeyle diğer genle birleştirerek o sınıfların tezahürünün tek yolu tenasüldür. Neslin çıkması. İzdivaçtır. Yani erkekle dişi evlenir, çiftleşir. Bununla o genler birbiriyle birleşirler ve sonraki nesle aktarılır. Şeyin, yani senin bir özelliğinin diğer sonraki nesle aktarılmasının yolu izdivaçtır. Doğru mu? Bundan başka fıtratta bir yol yok. Hatta ne diyorlar? Sonradan kazanılan özellikler değil mi? Mesela kalıtsal değildir. Sen elin kesilse senin çocuğun yine elli doğar, değil mi? Ama o genlerde karşı genle bu birleşecek. Onun için bak fıtratta bu vardır. Ne kadar genler uzakta olursa o kadar birbirlerini meyilleri daha fazladır, daha güçlü olur.
Yakın akrabada olmuyor. Daha uzakta fıtratta, yakın akrabada biraz daha riskli oluyor değil mi? Daha uzak oldukça iyidir yani. İnsan da onun için onu meyleder. Biraz kendinden uzak değişik olanı da daha çok fıtri meyli vardır. Çünkü fıtrat onu sevk ediyor. Uzakta olan genle şey yap. Tamam mı? Birleş diye. Onlar birleşerek diğer nesle aktarılır. Yani bu şey, evrim dedikleri şey olsa olsa genlerin aktarılması sonraki nesle yolu nedir bunun? Tenasüldür. Halbuki fıtrata bak şimdi, tenasül kanuna bak. İki nev'in ortasındaki nev mutavassıt, orta olan nev, iki farklı nev çiftleştiğinde ya şey olmaz, nesil olmaz. Olsa da bir yavru doğsa da onun da nesli olmaz. Mesela eşekle katır. Bak aslında nevler birbirinden farklı nevler çiftleştiğinde yeni bir nev olmuyor. Yeni bir canlı çıkmaz orada. Tamam. Yani kurbağayla inek ne çıkacak yani buradan? Anlatabildim mi? Çünkü kabul etmiyor o şeyin birleşmesi. Genlerin birleşmesi olmuyor. Ama birbirine yakın, yani çok yakın olan mesela atla eşek. Bak onlar olduğunda bazen şey oluyor değil mi? Yavru olur, katır olur. Ama katırın da nesli olmaz. Yani ya akim kalır, iki nev, iki farklı nev çiftleştiğinde ya akim kalır ya da nesli devam etmez. Peki görünüyor ki bak fıtratın kanunu değil midir? Ya gözün önünde, bunun için biyolog olmaya gerek yoktur. Gözümün önünde fıtrat müsaade etmiyor. Kanunu tenasül yeni bir nevin zuhurunu kabul etmiyor. Hangi kanuna dayanarak sen bunu iddia ediyorsun? Sırf suretin benzerliği. Ya suretin benzerliği hüccedeki suretin değişmesiyle hakikat değişmez ki. <clears throat> O suret benzerliği vahdet-i ilahiyenin delilidir. Allahu Teala aynı kalemden çıktıklarını göstermek için böyle bir şey yapmış. Anlatabildim mi? Yani bunun tek yolu sadece bunun muzdar kalmalarının sebebi yaratılışı inkar etmektir. Allah demeyince o boşluğu bir şeyle doldurmak zorunda. Yani sen Allah demedikten sonra o insandan ne bekliyorsun? Başka ne diyecek yani? Değil mi? Yoksa fıtrat buna müsaade etmiyor. Tenasül, kanunu tenasül, nev-i mutavassıta izin vermiyor. Neye dayanarak söylüyorsun sen şimdi? Hüccet değil. Fıtratta bunun tek yolu bu.
İşte 5 milyon deyince
O işte o algı oluşturuyor. 5 milyon, 5 trilyon beklese bir şey olmaz.
Yani bundan önce öyle bir kanun yok. Delilsiz, hüccetsiz konuşuyorsun. O adamın tek diyeceği şudur. Ya tamam da başka yolu mu var diyor. Var bir yol da sen demiyorsun. Yani Allah <laughs> demeyince tek yolu. Şimdi bir sorunun iki tane cevabı var. Ya A şıkkı ya B şıkkı. Adam kafadan bir kere A şıkkı olamaz dedi. Ne olacak? Mecbur diyor B şıkkı. Şimdi başka yol yok.
Evet.
Nasıldı o?
Hocam burası da var, şurası da var.
Neresi? Cümleyi göster bana. Ha. Bak. Mahlukatın her nev'ine, her ferdine ve o neve ve o ferde mürettep olan asar-ı mahsusatının müntiş ve istidadı kemaline münasip bir vücudun verilmesi. Bu delil ihtiraidir. Diyor ki hiçbir nev müteselsil ezeli değildir. Yani ezele kadar gitmez. Bir başlangıç noktası var. Çünkü teselsül aklen muhal. Niye? İmkan bırakmaz. Yani mümkün vücuttur. Mümkün vücut ezeliyete izin vermez. Tamam. İnkılabı hakikat olmaz. Yani nevin de bir hakikati var. Bir hakikat başka bir hakikate inkılap etmez. Başka bir şeye inkılap edene hakikat denmez. Hakikat inkılap etmez. Mutavassıt nev'in silsilesi devam etmez. Tamam. Onda silsilesi devam etmez. İşte bununla bitiyor iş. Tahavvül-i esnaf inkılabı hakaikın gayrisidir. Bunu karıştırma. Esnaf sınıf arazlarla yapılan ayrışıma, taksime sınıf denir. Tamam. Sınıflar tahavvül edebilir. Bu inkılabı hakikat değildir. O arazdır. Ama cevher inkılap etmez. Cevher birbiriyle birleşerek olsa iki farklı hakikatin imtizacından ortaya bir mutavassıt nesil olmuyor, çıkmıyor. Madde dedikleri şey sureti mütegayyire hem harekat-ı mütehavvile hadiseden tecerrüt etmede hudusu muhakkaktır. Evet. Kuvvet ve suretler, bak kuvvet ve suretler araziyetleri cihetiyle arazdırlar bunlar. Envadaki mübayeneti cevheriyi teşkil edemez. Araz cevher olamaz. Yani bir hayvanın bir hayvandan farkını suretin değişmesi diye izah edemezsin. Bunlar arazdır. Bunlar hakikatin menşeileri olamaz.
Tamam.
Bir de şuraya var mı?
Hangisi?
Muhakeme Akgul.
Sınıf burada mı geçiyor? Neresi? Ha, bu da aynı. Kuvvet-i suretler araziyeti cihetiyle envadaki mübayeneti cevheriyi teşkil edemez. Araz cevher olamaz. Aynı buradaki cümledir demek.
Hı hı.
Tamam.
Anlaşıldı hocam. Allah razı olsun.
Oldu mu? Bu rahat ve keskin bir yoldur. Kesin de bir yoldur. Niye yani bunun böyle çok şey incelikler şeylerine giriyorlar. Gerek yok. Benim gözümün önünde görüyorum. Nesil tenasül bırakmıyor bir nev-i mütevassit ortaya çıksın. Genleri aktarmanın yolu tenasüldür. Sonra kendi içinde olmaz. Sonradan kazanılan özellikler onlar kalıtsal değil. Öyle değil mi? Aynı şeyden çıkıyor. Aynı hakikat üzerine yeniden yaratılıyor. Nasıl olacak bu? Suret değişiyor. Suretin değişmesiyle bir kere hakikat cevheri izah edemezsin. Sureti değişti diye değişmez ki. Peki. Burada kaldık. Subhanakallahumma ve bihamdik la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.